Kardeş ya, bir şey soracağım sana. Buralarda böyle Egemenler Holding mi? Ne, neydi ya?
Egemenler Grup.
Ha bildin mi?
Biliyorum.
Nerede?
Işıklardan devam edin. Işıklardan sonra ilk sağa döndüğünüzde göreceksiniz. Çıkacak karşınıza.
Şu ışıklardan sonra mı sağa döneceğim? Memleket nere?
Halfeti.
Halfeti ha. Orada bir dizi çekildiydi. Ben çok izliyordum onu. Hadi sağ ol kardeşim, sağ ol. Sağa mı dön? Neyse bu arada. İşte öyle. Sağ dediydi herhalde.
Tamam bak babamla da barıştın, evine de döndün. Ama bu öfke kontrol meselesini halledeceğiz. Tamam mı Selin?
Abarttınız iyice.
Abartma falan yok. Konuşacağız bunu. Hadi görüşürüz.
Selin'i eve bıraktım. O yüzden biraz geç kaldım.
Konuştum şimdi. Sevindim.
Bu konu kapandı. Herkes kendi hatasını anlamış durumda. Biz de toplantımıza geçelim mi?
Teklif çalışmamız burada baba. Her şeyi en ince detayına kadar planladım. Yani rakamlar gözünü korkutmasın. Ortalama üç sene içinde büyük kâr getirecek.
Sen farklı mı düşünüyorsun Yağız?
Evet. Sanırım farklı düşünüyor baba. Ben projeyi teslim aldığımdan beri, yani yönetmeye başladığımdan beri Yağız farklı düşünüyor.
Yo aslında ben de aynı şeyi düşünüyorum. Gökhan haklı. Bu ihaleyi alırsak üç sene içerisinde yatırdığımızdan fazlasını çıkarırız. Yani kısa vadede gayet makul bir kazanç olarak görünüyor ama uzun vadede masrafları da düşünürsek yatırdığımızın beş katını kaybetmiş oluruz. Tabii bu benim sadece fikrim. Abim de dediği gibi bu onun işi. Ben de artık kendi işimin başına döneyim. İzninizle.
Aklını karıştırmasına izin verme baba. Şantiyenin bana kalmasını hazmedemiyor. Duygusal davranıyor. Aklıyla değil, hırsıyla konuşuyor.
Randevusuz olmaz hanımefendi. Asistanını arayıp randevu isteyeceksiniz.
Kızım sen anlamadın galiba. Ne randevusu ayol? Ben evlerinde çalışıyorum diyorum. Allah Allah! Sen şu telefonun ayizesini al da bir alo de bakalım Fazilet Hanım geldi dediğinde koşa koşa geliyorlar mı gelmiyorlar mı? Sen beni tanımadın mı kız? Tanımadın. Sen hiç magazin paparazzi falan izlemiyor musun? Bilemedin mi sen beni şimdi? Gel bak senin kulağına ne diyeceğim ben. Gel. Bak. Gel.
Anladın mı?
Hanımefendi, kim olduğunuz fark etmez. Randevusuz alamam.
Allah Allah! Kızım sen ne laftan anlamazsın? Çağır da gelsin diyorum sen. Allah'ın adını andım bak. Allah'ın adını andım ben. Bak Yağız Bey geldi gördün mü? Yağız Beyciğim, ben sizin evinizde çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum? Şu hanımefendiye söyler misiniz lütfen?
Evet tamam, dinliyorum ben sizi. Neymiş derdiniz?
Benim derdim ne olabilir ki? Benim derdim yarışma. Şu yüz güzeli şeysi var ya, onun için geldim. Babanızla bir konuşma yapmam lazım. Babanız benim kızımı elemiş. Herhalde bilememiş kimi elediğini. O yüzden ben onu bir konuşayım istiyorum babanızla.
Hanımefendi ben anlamıyorum sizi. Ne ima ediyorsunuz şu anda?
İma yok. Asla ima yok. Rica var, rica.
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 Rica. Ben o ricaları çok iyi bilirim yalnız. Siz kim oluyorsunuz da benimle böyle konuşuyorsunuz? Bir kendinize gelin. Bir daha da bu ricalarınıza babamı rahatsız etmeyin, kimse pişman olmasın. Şimdi kimsenin huzurunu daha fazla kaçırmadan lütfen gidin buradan. Bir daha da o imalarınız ne sizin ne de kızlarınızın aklına gelsin.
Ben kim oluyorum öyle mi? Bir bak bakalım ben kim oluyorum. Kimim ben? Senin o otel odasında iftira attığın kız var ya, işte onun annesiyim ben.
Ee yeter! Ya atın şunu ya atın! Uyumayın orada!
Aa, Allah Allah! Kim oluyormuşum ben? Daha fazlasını söyleyeyim mi? Ha? Yüz dolar, yüz dolar! Allah kahretsin, bırakın beni.
Bu saçmalıklardan babamın haberi olmayacak, tamam mı?
Ben kendim giderim. Bırakın. Bırakın beni, bırakın. Bırakın ben kendim biliyorum nereden gideceğim. Yahu bırakın beni. Allah Allah! Ya bıraksanıza beni. Bırakın gidin işinize. Sakin ol Fazilet. İnadına sakin ol. Sen ne zaman durgun denizde yüzdün? Ha? Sen değil miydin kaptanın ustalığı dalgalı denizde belli olur diyen? Ha? Sakin ol. İnadına sakin ol.
Bana şu reklam departmanını bağlasana hemen.
Yağız Bey.
Alo Murat. Şimdi elinizdeki bütün işleri bırakın. Tek işiniz kozmetik. Tamam mı? Marka yüzümüzü de artık seçiyoruz. Bu iş fazla uzadı. Tamam geleceğim ben yukarı.
Kapandılar çalışma odasına, çalış çalış bitiremediler.
Hay Allah ya. Babam akşam film izleme sözü vermişti. İnşallah uzun sürmez.
Ay birileri babasıyla barışmış da film mi izleyecekmiş? Ya çok üzgünüm hayatım ama o iş biraz yaş. Çünkü Ankara'daki ihale için çalışıyorlar. E tabii Gökhan da tek başına kaldı şimdi. Yükü büyük yani, kolay değil.
Tezahürat çektirecek misin Yasemin? Hı? Üçlü çektir. Timsah yürüyüşleri falan. Seversin sen.
Sen sevgilisi evsiz kalmış biri için biraz fazla konuşkan değil misin ha?
Yasemin, sofradayız yavrum. Hiçbirimizi ilgilendirmeyen konuları buraya getirmen yersiz.
Bence de. Halam haklı.
Ne bileyim, söz konusu Sinan'ın sevgilisi olunca.
O varoş ne zaman abimin sevgilisi oldu?
Hazım Bey ne olur çok özür dilerim ben. İstemeden oldu, elimden kaydı. Malum bugünlerde çok dertliyim. Evimizden olduk da. Bu yetmezmiş gibi bir de kızımı işten kovmuşlar. Ekmeğinden etmişler. Sinan Bey'le haberleri çıkınca kapının önüne koyuvermişler kızımı. Ya kusura bakmayın.
Fazilet Hanım, mutfağa dönebilirsiniz.
Siz de atın, benim başım dönüyor biraz.
Duygu sömürüsünü de yaptı. Afiyet olsun.
Selin kızım, ben senden bir şey yapmanı rica etmiştim. Yaptın mı?
Annesinin haberi olursa zor durumda kalır demiştin ya baba. Ben de yarın annesi mutfaktayken konuşacağım.
Aa, özür mü dileyeceksin? Aferin. Tam da senden beklediğim gibi. Bravo.